Ile Emir nerede? Burada bir sürü var. Bu ne böyle ya? Efe. Emir neredeler ya? Efe. Emir. At, Allah Allah. Yoklar, bakayım neredeler? Bu ne? Aa, Efe sen buradasın. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz burada?
Anne para vermen lazım.
Neden?
Uçuracağız.
Neyi?
Bu roketi.
Para mı? Ne kadar gerekiyormuş? 3 TL. Ama Efe benim 3 TL'm yok ki, sadece 1 TL'm var.
Anne, anne, anne. Anne elimde başka para da var.
Emir sadece 1 TL ile ama çalışmıyor ki 1 TL ile.
Anne orada var.
Ay 1 TL daha buldum.
Anne, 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 anne.
Ay abi attı.
Ama, ama.
Hadi 1 TL'yi de sen at. Hadi at bakalım. At bakalım. <gasps> Çalışmaya başladı. Vay çok güzelmiş. Emir. Abi bak nasıl yapıyor abi, bakayım.
Allah.
Sevdin mi?
Sevdim.
Ama Allah sana. Türbülansa girdi Efe. Eyvah eyvah. Çatısı nasıl? Bayağı da büyükmüş ha. İnanamadım şu anda. Efe ile Emir füzeye bindiler. Rokete. Emir korktun. Türbülansa girdi Emir gene. Korkuyor musun? Bakayım Efe nerede? Efe? Işığı da yanıp yanıp sönüyor bayağı ama. <laughs> Hadi siz uzaya gidin, ben sizi burada bekliyorum. Tamam mı? Emir, hadi siz uzaya çıkın. Ben sizi burada <gasps> Ne oldu?
Oh, kafam. Kafam ışığa çarptı.
Ben de bir yapabilir miyim? Bakayım. Ay eyvah, abi çok iyi kullanıyor da ben çok kullanamadım sanki. Abisi biraz korktu, yapma öyle. Korktun mu Emir? Ha?
Ama.
<gasps> Bitti.
Uzaydan aşağı uçayım.
Aa, hadi inmeniz lazım artık, bitti.
Boynum sıkıldı.
Hadi in Emir. Hadi daha çalışmıyor, bitti Emir. Yardım mı edeyim?
Boynum sıkıldı.
Hadi in bakalım, hopla. Hoppala.
Oh.
Rahatladın mı?
Serinledim.
<laughs> Çok mu sıcaktı ora?
Ay bak buralarımı anlatıyor.
Efe atlı karınca istiyor. Emir atlı karıncaya paramız kalmadı. Üzgünüm. Atlı karıncaya paramız kalmadı. Anca böyle binebilirsin anneciğim. Üzgünüm. Dur gidip Pitti'ye soralım bakalım var mı?